Şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımızın da bir an önce şifa bulmasını temenni ediyorum.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Suriye'nin İdlib kırsalında Suriye rejim unsurlarının saldırısı sonucu 33 askerin şehit olması sonrasında başsağlığında bulundu, yaralı askerlere ise şifa diledi.
Dün gece Suriye'de muhtemelen rejim güçleri tarafından kahraman Türk askerimize dönük ağır bir saldırı gerçekleştirildi. Ben şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımızın da bir an önce şifa bulmasını temenni ediyorum.
Suriye rejim güçlerinin İdlib'deki Türk askerlerine yönelik hava saldırısının ardından Türkiye, AB'ye gitmek isteyen mültecileri durdurmama kararı aldı. Kararın ardından çok sayıda mülteci Türkiye'den ayrılmak için sınıra yönelirken Bolu Belediyesi de Avrupa'ya gitmek isteyen mülteciler için otobüs kaldırma kararı aldı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, kentteki Suriyelilerin sınır şehir Edirne'ye nakillerini üstlendiklerini belirtti. Özcan sözlerinin devamında tüm Türkiye'nin yüreğini yakan acı haberin ardından acil güvenlik toplantısında alınan karara değindi.
Bu hain saldırıdan sonra hükümetimiz sınır kapılarının mülteciler için açıldığını duyurdu. Bu kapsamda biz de arkadaşlarımızla çalıştık. Bolu'daki mültecilerin sınır şehri olan Edirne'ye ulaşabilmeleri için Bolu'dan ücretsiz otobüsler kaldırmayı taahhüt ediyoruz. Edirne'ye gitmek isteyen mülteciler muhtarlıklara ve Bolu Belediyesi'ne bizzat başvurabilirler. Sayı ne kadar olursa olsun biz buradan Edirne'ye naklini gerçekleştirmeye hazırız.